Bunlardan bir tanesi Genç Kampüs. Bayağı da genç var aramızda. Bizler biraz belki yaş ortalamasını yükseltiyoruz ama Bünyamin abimle <laughs> yani biraz siz yükselttiniz. Genç Kampüs dediğimiz bir projemiz var. Genç Kampüs şu. İçerisinde bu genel görüntüsü. Bunu göstermiş olayım. Geçeyim hemen. İçerisinde Bozbem dediğimiz Bozüyük Belediyesi Eğitim Merkezi, bir de Bozüyük Belediyesi Girişimcilik ve Teknoloji Merkezi olarak iki tane ana eğitim binasının olacağı. Bu binaların içeriğinden kısaca bahsedeyim. Bozbem, etüt salonları olan, kütüphanesi olan, gençlerimizin nezih bir ortamda ders çalışabileceği, artı KPSS sınavına hazırlanacağı, üniversiteye geçiş sınavına hazırlanacağı, dil sınavına hazırlanacağı, kısacası eğitimle ilgili bir Bozüyük'ün gencine altyapı oluşturacak bir tesis olarak Bozüyük Belediyesi Eğitim Merkezi'ni düşünüyoruz. İkincisi Girişimcilik ve Teknoloji Merkezi. Çağımız yazılım çağı, çağımız teknoloji çağı. Bak, gençlerimizin bu tür beklentileri var. Bir cevher var fakat bu cevheri ortaya çıkaracak, bir destekleyecek tesis yok Bozüyük'te. İşte çocuklar burada yazılım öğrensin, robot öğrensin, otomasyon öğrensin. Aramızda fabrikalarda çalışan kardeşlerimiz de vardır, genç kardeşlerimiz de vardır. Burada Bünyamin abi mesela yıllarca elektrikçilik yapmış bir abimiz. Ne kadar kalifiye olursa bir genç o kadar yüksek ücrete ulaşıyor, o kadar rahat bir hayata ulaşıyor. Bu merkez de onları hayata hazırlayacak. Bu manada da daha rahat bir hayat yaşayacağı, daha mutlu bir hayat yaşayacağı bir onu bu hayata taşıyacak bir merkez olması anlamında hizmet verecek Bozüyük Girişimcilik ve Teknoloji Merkezi. Ayrıca kendi iş yerlerini açmaları, yazılım ofislerini açmaları konusunda da girişimcilik konusunda destek verecek. Tabii gençler sadece hayata hazırlanmak için tesis beklemiyor. Bir taraftan da eğlence merkezi istiyor bizden. Bozüyük'te sinema yok. Bozüyük'te bowling salonu yok. Bozüyük'te gençlerin ücretleri makul kafesi yok. Bozüyük'te maalesef birçok şey yok. Yani bizler işte o genç kardeşlerimizin yaşında işte 25 sene önce o yaşlardaydık. Gene yoktu. Bugün yine yok. İnşallah biz bu makus talihi değiştireceğiz. Hem Bozüyük'ün gencinin kendine özgüvenini artırıcı hem de Eskişehir bağımlılığından, çevre il ve ilçelerin bağımlılığından kurtaracak güzel bir Gençlik eğlence merkezi bu kampüsün içerisinde yapacağız. Bu kampüsün içinde bir de spor alanları olacak. Genel itibariyle açık alanlar, işte tenis kortu, basket sahası, voleybol sahası ve bir sentetik saha gibi bir çevresini düzenleyen genel görüntüsünde vardı. Böyle bir de spor ayağı olacak. Orası bir cazibe merkezi gençler açısından inşallah gelecek. Engelsiz yaşam merkezi ihtiyacı var Bozüyük'ün. Bugün Bozüyük'e hiç yakışmayacak şartlarda bir engelli derneğimiz var. Bir odadan bölünme, mutfağı da içinde, faaliyet odası da içinde. Yani şuradan küçük mesela Bozüyük'te yüzlerce engelli var, yüzlerce engelli ailesi var. Sadece şöyle söyleyeyim, iki tane engellisi olan 20'ye yakın aile var. Yani iki çocuğu da engelli. Ki tek engellisi olan da onlarda yüzlerce insanımız var. Bu aileler gelip işte bugünkü şartlarda bir orada işte çocukları vakit geçirmek, kendileri sosyalleşmek için uğraşıyorlar ama Bozüyük'e yakışmayacak bir durumda. Biz inşallah içerisinde işte atölyeleri olan çocukların becerilerini ortaya çıkaracağı, psikolojik desteğin olacağı, başka bedensel gelişimlerini destekleyecek güzel bir engelsiz yaşam merkezi. Bunlar zaten Türkiye'de birçok AK Parti belediyesinin hizmeti, bunların hepsi zaten şu anda faaliyette var. Yani Amerika'yı yeniden keşfedecek bir durumumuz yok. Bozüyük nüfusunun yarısı, çeyreği yerlerde bu engelsiz yaşam merkezleri var. Bizde maalesef yok. İnşallah bunu yapmak bize nasip olur. Bozüyük'ün eksikliklerinden bir tanesi, herkes herhalde bunda mutabıktır bu genel görüntüsü. Yani hamama bile Kütahya, Yoncalı, Eskişehir, Pazarcık, Kurtköy, yani Dodurga'nın hamamına gidiyoruz. Yani 80 bin nüfuslu bir ilçeyiz biz ya. İnşallah bu da bizim kültürümüzün bir parçası. Bunun içerisinde işte bir o hamam ortamına uygun bir yüzme havuzu olabilir, olacak. İşte bir Türk hamamı olacak, spası, işte buhar odası falan filan, bunları hepimiz biliyoruz. Bu kompleksi inşallah Bozüyük'e en kısa sürede kazandırmamız gerekiyor. Sanayiyle alakalı arkadaşlar da var gördüğüm kadarıyla. Sanayi sitemiz yetmiyor. Sanayi sitemize mevcut talebe cevap vermiyor. Bir de dışarıdan gelmek isteyen gerçekten çok fazla sayıda Bozüyük sanayisinde çalışmak isteyen işte motorcusu, elektrikçisi, şanzımancısı bu insanlar var. Ama bu mevcut haliyle onları buraya maalesef biz kabul edemiyoruz. İnşallah gene dediğim gibi Bozüyük'e yakışacak metrekareleri farklı sektörlere ayrılmış. İşte burada Selim abim var, yıllardır sanayiden tanışırız. İnşallah bize yakışan, marangozuna yakışan, mobilyacısına yakışan, motorcusuna yakışan güzel bir ihtiyacı da karşılayacak sayıda bir sanayi sitesi inşallah gerçekleştireceğiz. Bu da bir görüntü olarak göstermiş olayım sizlere.
Anne ve çocuk yaşam merkezi ihtiyacımız var Bozüyük'te. Şimdi gerçekten kadın nüfusu çalışma hayatında artık oransal olarak çok fazla. Belki bundan 10 sene önce böyle bir ihtiyaç Bozüyük'te yoktu ama şimdi anneler çalışıyor. İşte biraz sonra Bozüyük'ün sokaklarında gezmeye kalksak onlarca kadın kardeşimiz, hanım kardeşimiz işe gitmek için yollara çıkıyor, servis bekliyor. Bunun içerisinde bir kere şu olacak, nöbetçi bir kreş olacak, 24 saat esasına göre çalışması gerekiyor bu kreşin. Çünkü annesi yanında olan var, olmayan var, çocuğunu emanet edebileceği olan var, olmayan var. En azından onların ihtiyacı karşılanıp gündüz de çalışacak tabii bunun içerisindeki kreş ama nöbetçi kreş esasına göre bir kreş olacak bunun içinde. Artı hafta sonu, hafta içi fark etmiyor. İşte bugün çocuklar diyor ki yani beni şuraya gezmeye götür, anne götür, baba götür. İşte bu sararın ortasında somutlaşsın diye söylüyorum. Oyuncaklar var, onun belediye versiyonunu bunun içine koymamız gerekiyor. Bir de çocukların işte gene fiziksel gelişimlerini sağlayacak, işte kültür ve müzik ihtiyaçlarını karşılayacak, bu anlamda hizmet verecek, annelere de böyle bir hizmet verecek bir hem danışma merkezi gibi hem de yaşam merkezi olarak bir anne ve çocuk yaşam merkezi inşallah önümüzdeki dönemde yapacağız. Bozüyük Sosyal Market çıkışımız şuydu. Bozüyük Belediyesi çok uzun yıllardır ekmek üretiyor. Çok güzel bir faaliyet ama sunumunda ciddi manada sıkıntılar var. İnsanımızı oraya o kuyruğa mahkum eden anlayışı biz kabul etmiyoruz. Ben hep şunu söyledim. Yani şu manzaradan bir adam memnunsa bir yakınını o sıraya soksun mesela. Bence hiç hoş bir görüntü değil. Yakışmıyor Bozüyük'e bunlar. İnşallah bizler hem ekmek fırınının ihtiyaç doğrultusunda kapasitesini artıracağız ama o iş büyük ihtimalle bu bölgede, bu fırında olmaz. Artı mahallelerimizde bu hizmeti vereceğiz. Artı mahalle bakkallarımızla öncelikle şunu zorlayacağız. Bir sosyal market projesi yapacağız. Dar gelirli ve ihtiyaç sahibi arkadaşlara, vatandaşlarımıza, kriterlere uygun vatandaşlarımıza 25-30 kalemi geçmeyen, içinde et ve sütün de olduğu, deterjanın da olduğu temel ihtiyaç maddeleriyle ilgili bir destek vermemiz gerekiyor. Bunu yapacağız inşallah. Bunu mahalle bakkallarıyla bu modeli zorlayacağız. Eğer ki pratikte mümkün değilse belediyenin müstakil alanlarında, müstakil marketlerinde inşallah bunu yapacağız. Bunun örnekleri de İstanbul gibi, Bursa gibi çevre illerde, AK Parti yönetiminin olduğu illerde Yüzlerce örneği var. Bu da çok kolaylıkla uygulayabileceğimiz Bozüyük'ün imkanlarının el verdiği bir proje. Sosyal konut TOKİ ile başlayacağız. Yeni Doğan Mahallemizin işte üst kesiminde bugün 3. etabı teslim edilmek üzere olan fakat tahsis itibariyle de 250-250 dönümü yeri olan şu anda TOKİ'nin öyle bir arazisi daha var. Çok rahatlıkla bir TOKİ projesi orada başlatacağız. Bununla ilgili Sayın Milletvekilimiz Halil Eldemir TOKİ Başkanımızdan da söz aldı. İnşallah bunu orada en kısa sürede gerçekleştireceğiz. Bir de eski mahallelerimizi tekrar elden geçirmemiz ve imarla ilgili düzenlemeler yapmamız gerekiyor. Bozüyük'ün eski mahallelerinde yaşayan arkadaşlarımız vardır. İşte Yeni Mahallenin büyük bir kısmı öyle. Kasımpaşa, Üst Kasımpaşa, Tekke Mahalle, Fabrika Mahalle. Buralar hakikaten artık yani burada yabancı yok. Dost mecliste konuşuyoruz. Farelik haline geldi. Yani birçok ev yıkılmak üzere. Bir sürü adli olaylar oluyor bu evlerde. Sıkıntı var. Yani dönüşüm. Dönüşüm derken hep sadece kentsel dönüşüm anlaşılmasın. Belediye imar alanında buralara bir cazibe kazandırırsa kendiliğinden oluşan bir mahalle statüsü olur orada. Yani her şey kentsel dönüşümlü olmuyor. İşte oradaki yeşil alanlar tanımlanır, yollar tanımlanır, binaların şekli şemali tanımlanır, katla ilgili çalışma yapılır. O eskilikler artık dönüşmek zorunda, tam şehrin merkezindeki yerler buralar. İnşallah bununla ilgili de biz hiçbir zaman çalışmadan geri durmayacağız. Bu mahallelerimizi tekrar cazibe merkezi haline getireceğiz oralardan başlayarak.
Başkanımızı çok terlettiniz arkadaşlar.
Daha başlamadık, başlamadık.
Yok, sonra terledik. Daha hiçbir şey yapmadık.
Daha baskı yok. Sobayı ateşleyeceğiz birazdan.
Şimdi Bozüyük'te bilhassa Cemalettin Köklü Parkı'nı ziyarete gittiğimizde oradaki ablalarımız, oradaki aileler bizden şunu istiyor. Ya Cemalettin Köklü Parkı'nda çok aşırı bir yoğunluk var. Hepimiz görüyoruz. Bilhassa yazın artık oturulacak gibi değil. Ailelerin oturması maalesef mümkün değil. Biz adını Kadınlar Parkı koyduk ama kadınlar ve aile ve Kadınlar Parkı diyebiliriz buna. Böyle bir bu kafesi, bir de genel görüntüsü de şu. Biz bunu şehir merkezinde yapmak için bütün şartları zorlayacağız. Hem şehirde bir merkezde bir yeşil varlığı hem de Bozüyük'ün insanı genelde gündüz saatlerinde şehir merkezinde oluyor. Biraz hafta sonları daha da yoğunlaşıyor. Aile ve Kadın Parkı anlamında böyle bir biraz daha aile ve çocuklarımıza yönelik bir park yapacağız. Cemalettin Köklü Parkı da tabii ki devam edecek. Yaşlı Bakım Merkezi projemiz var. Bozüyük nüfusuna sahip yerlerde genelde bu tür yerler var. Biz de sadece eski dispanser dediğimiz işte o <laughs> Bekir Aral'ın yanındaki yerde bir Çok küçük bir yer var. Bozüyük'ün ihtiyaçlarını, Bozüyük vatandaşının, büyüklerimizin ihtiyacını karşılamaktan uzak bir yer. İnşallah burada hem tam zamanlı kalanlar da olacak, bir de burası bir hizmet merkezi haline gelecek. İnşallah yaşlılarımıza yerinde bakım anlamında bir, aynı zamanda da bir koordinasyon merkezi gibi inşallah böyle bir projemiz olacak. Bir de artık hayvan bakım ve terapi merkezi olarak şöyle bir projemiz var. İşte bugünkü barınak olarak kullanılan işte şeyde Nanedere yolunda, o da Bozüyük'ün standartlarını karşılamıyor. Vatandaşımız aynı zamanda tıbbi hizmet de istiyor beslediği hayvana. Sokak hayvanlarına zaten vermek zorundayız. İşte iğnesinin yapılması, hayvanın işte kısırlaştırılmasının yapılması, içinde kafesi de olan, işte çocuklar böyle yerlere meraklı, belki sahiplendirilmelerinde falan da olacak. Evet, bugünkü kanunlara uygun, Bozüyük'ün standartlarına uygun, bizlere yakışır böyle güzel bir tesis yapmak için inşallah bizler çalışacağız. Tabii bunların yanında sizlere görsele dökmediğimiz başka projelerimiz de var. Mesela bir tanesi Bozüyük'ün en önemli sorunlarından ve kangren haline gelen demiryolu geçitlerinde ilgili çalışmayı 1 Nisan sabahı itibariyle Cenab-ı Allah bize bu görevi nasip ederse başlamamız lazım. Çünkü bu zaman alabilecek, zaman alabilecek değil, zaman alacak bir çalışma. 5 yıl boşa geçti. 5 yıl boyunca hazır olan üst geçit şeye açılmadı. İnsanın hizmeti, yani insanımızın hizmetine sunulmadı. Göz boyar gibi seçime 2 ay kala bir çalışma başlatıldı. O da şu anda bence eksik. Yolu kullananlar vardır. Araba kayboluyor. Böyle bir acayip bir eğim. Böyle yani zıplaya zıplaya gittiğimiz bir yol. Onu da beceremediler. Onu da bağlantıyı bile yapamadılar. Bizler şehrin hangi noktasından gerekiyorsa işte Turan Ekmek Fırını'nın altından geçen, karşısına geçen Yeşilkent yolu da değerlendirilecek. Eski kaymakamlık dediğimiz bölgede oradan karşıya geçiş de değerlendirilecek. Saraycık Caddesi biraz daha alternatif oluşturulmadan müdahale edilebilecek bir yer değil. Öncelikle bu geçitleri çalıştırıp sonra Saraycık Caddesi ile ilgili projeyi inşallah bizler gerçekleştireceğiz. Burada tabii ki şu önemli. Hükümetle, Ulaştırma Bakanlığı'yla, ilgili bakanlıklarla uyum önemli. Bu dönem bu konularla çok ilgilenmediği için çok şu anki belediye başkanı, şu anki belediye yönetimi maalesef bunu beceremedi. Sonradan bir engellendik edebiyatına sarıldı ama onun hiçbir mesnedi yok. Belki ilerleyen günlerde konuyla ilgili belgeleri de biz kamuoyuyla inşallah paylaşacağız.
Sosyal destekler, şimdi hepimiz şunu biliyoruz ki memleket olarak dünyada da böyle bir sıkıntı var ama biz daha fazla hissediyoruz. Sosyal destekler anlamında bizler mevcutun üzerine çok daha farklı ve direkt dezavantajlı vatandaşımıza dokunur işler yapacağız. Bunu şuradan açık yüreklilikle söyleyeyim. Sosyal destek alma kriterlerine sahip her emeklimizi 1500 TL aylık destekleyeceğiz. Bu kriterlere uygun bütün grupları, bütün emeklilerimizi 500 TL ulaşım desteği vereceğiz. Öğrencilerimize bir destek vermemiz gerekiyor. Çocuklar işte farklı mahallelerden okullara gidiyorlar. Belediye tesislerini kullanmak, oradan bir tost almak, yemek almak, işte yani karnını doyurmakla ilgili sıkıntıları var. Bunlarla ilgili belediyenin üzerine düşen görevler var. Bunları yapması gerekiyor. Öğrencilerimize de %25 indirim yapacağız. Artı ulaşım desteği yapacağız. Bu anlamda da toplumumuzun her kesimini bizim desteklememiz gerekiyor. Bir de ulaşım altyapısını tekrar ele almamız lazım. Bozüyük'ün kenar mahallelerinden şehre ulaşım veya Yediler Mahallesi'nden hastaneye, Yenidoğan Mahallesi'nden hastaneye ulaşımlarda çok ciddi vatandaşımızın şikayeti var. Dolmuşçularla ortak olarak çözeceğimiz her meseleyi onlarla çözeceğiz ama çözemediğimiz her meseleyi de belediyenin ekipmanlarını, araçlarını güçlendirerek belediye olarak çözeceğiz. Bunun adı elektrikli otobüs mü olur? Bunun adı LNG'li otobüs mü olur? İşte çevreye de etkisi olmayan. Bugün baktığınız zaman Bozüyük Belediyesi'nin neredeyse belediye otobüsü yok ya. Yani yok. Bakalım belediye otobüsü statüsünde belki bir veya iki tane otobüsü var.
Başkanım, konuya değinmişken bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur abi. Buyur abi.
Bu köydeki dolmuş durumuna ne düşünüyorsunuz? Mesela şimdi
Onu sen şimdi ben konuşmayı bitireyim sorarsın. <laughs> Düşünüyoruz. Mücavir alanlardaki, bak mücavir alanlardaki köylerimizi ulaşım konusunda destekleyeceğiz abi. Sadece salı cumartesi değil, sair günlerde biz bunu zorlayacağız.
Cumartesi,
Bunu zorlamamız gerekiyor.
Aynen.
Bu köylerde niye, bak şimdi bu köylerde niye nüfus yok? Araba yok. Araba niye yok? Nüfus yok. Ya bu birbirine bağlı bir konu olduğunu biliyoruz.
Değindin ya, ben de fırsat yakalamışken dedim,
Eyvallah. Yani bunlar kazanılmış haklar, mücavir alanları.
Aynı durumda.
Evet, Kovalca'da aynı, Karaağaç'ta aynı, Çepni'de aynı, Poyra'da aynı. Mücavir alandaki bütün köylerimizde bunu bizim canlandırmamız lazım biraz daha.
Başkanım, 25 senedir benim köyüme dolmuş gidip geliyordu. Sağ olsun CHP belediyesini aldı. Dolmuşlarım kalktı.
Evet. İnşallah o kazanılmış hakları geriye vereceğiz muhtarım. Yani belediye biraz daha ekipmanı, biraz daha ulaşım altyapısını iyileştirmesi lazım. Bozüyük'te ulaşım şu anda pahalı. Hepimiz biliyoruz pahalı. Bunda belediye üzerine düşeni toplumun her kesiminde ilgili yapabileceği her desteği yapması gerekiyor. Aleykümselam Tahsin abi, hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Özkanlar da vardı. Evet. Ulaşım konusuna da, sosyal destekler konusuna da böyle değinmiş olalım. Yüzme havuzu hakkımız var. Sana Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan bize tahsis edilmiş. Benim ilçe başkanlığım döneminde 3 tane proje vardı. Bunların bir tanesi Gençlik Merkezi, bir tanesi öğrenci yurdu, bir tanesi de kapalı, yarı olimpik kapalı yüzme havuzu. Bunların iki tanesi belediyeyle işi olmadığı için gerçekleşti. Şu anda Sağlık Bakanlığı'nın tahsis ettiği Yeşilkent Devlet Hastanesi'nin yerine 750 kapasiteli öğrenci yurdu yapılıyor. Gençlik Merkezi, Gençlik Spor Bakanlığı'nın yeri olduğu için orada başlıyor. Fakat kapalı yüzme havuzu, olimpik yüzme havuzu ile ilgili belediyeden yer istendi. Bugüne kadar verilmedi. Ama bu bizim hak kaybımız anlamına gelmez. İnşallah bizler göreve gelirsek, inşallah sizler bunu takdir ederseniz en kısa sürede Bozüyük Belediyesi'nin de yardımıyla bir kapalı yüzme havuzu yapacağız. Bu Bozüyük'ün çocuğu artık Eskişehir'de, Bilecik'te yüzme öğrenmekten kurtulacak. Yanı başımızdaki 6000 nüfuslu pazar yerinde bu altyapı var. Pazar yerinin 15 katı Bozüyük'te yüzme havuzu yok. İşte inşallah bunları dert edineceğiz. Hep beraber bunları da çözmüş olacağız. Amatör spor kulüplerimize, burada başkanım da var. Amatör spor kulüplerimize dişe dokunur destekler yapmamız lazım. Geçen sene meclisten geçen rakam 15.000 TL'ydi. Kaç tane lisans parası başkanımıza sormak lazım. Bunlar yani yapmış olmak için yapılacak şeyler değil. Spora destek, şampiyon olmuş bir takımı, bundan 5 yıl önce şampiyon olmuş bir takımı ligden çekmekle olmaz. Sonra tutup 5 yıl sonra aynı çabayı, aynı parayı milyonlarını harcayarak bu memleketin 5 yıl öncesindeki duruma gelmekle olmaz. Spora destek böyle olmaz. O gün hatırlarsınız Bozüyük'ün şampiyon bir voleybol takımı vardı. Belediye başkanı göreve geldi. Takımı dedi ki ben dedi Bozüyük'ün dedi kaynağını dedi ben boşa harcayamam dedi ya. Herkesin çok hoşuna gitti mesela. Spora bakış açısı bu. Sonra aradan bir sene, 1,5 sene geçti. Sonra bir baktık ki Bozüyük Belediyesi tekrar kadın voleybol takımı, kız voleybol takımı kurmuş. İşte 3 sene, 4 sene buna para harcamış. 5 yıl önceki şampiyon takımı dağıtmış. Bugün o 5 yıl önceki şampiyon olan takımla aynı statüdeki takıma ulaşmışız. İşte geçen hafta itibariyle yani ne oldu? 5 yıl öncesine geri döndük. Biz böyle yapmayacağız. Biz kadın voleybol takımını da destekleyeceğiz. Amatör spor kulüplerimizi de destekleyeceğiz. Bozüyük markası Bozüyük Spor'u da desteklemek ve o eski ihtişamlı günlerine getirmek için bütün imkanları, şehrin bütün imkanlarını, belediyenin bütün imkanlarını inşallah kullanacağız. Bunu da buradan söylemiş olayım.
Kandilli Spor'da destek bekliyoruz başkanım.
Tam yani başkanıma dönerek söyledim zaten.
O amenna, onda hiç sıkıntı yok. Şunu söyleyeyim. Daha önceden mesela kültür turları düzenliyordu Bozüyük Belediyesi. Hiç bu dönemde görmedik. Bizim emeklimiz, büyüğümüz, gencimiz, öğrencimizin gitmesi gereken yerler var. Çanakkale'ye gitmesi lazım, Söğüt'e gitmesi lazım. İşte Kütahya'yı belki merak edenimiz var, Konya'yı merak edenimiz var, Bursa'yı, İstanbul'u merak edenlerimiz var. Bu imkana sahip olamayanlarımız var. Arabası var belki ama işte yaşından dolayı gidemiyor falan. Bu imkanların hepsini tekrar Bozüyük'e en hak ettiği hizmetlerden bir tanesi. Bunu tekrar canlandıracağız ve insanımızın o hoşça vakit geçireceği, belki bir hani tedbirli mekanda ferahlık vardır derler. Belki Bozüyük'ten farklı bir yere gittiği zaman belki işte farklı yerler görünce mutlu olacağı zemini biz her zaman hazırlayacağız. Onun sözünü de buradan vermiş olalım.
Dernekler var, dernekler. Derneklere de bir göz atın.
Aynı işte yani Selim abi, inşallah onları da yapacağız. Bundan önceki dönemlerde biz bunların hepsini zaten yapmıştık. Bizler her hafta bir mahalle konağında vatandaşlarımızla buluşacağız. 10 tane mahallemiz var. 10 tane mahalle konağımız var. Her haftanın bir günü, işte bu hafta Yediler Mahallesi'nde, öbür hafta 4 Eylül'de, bir sonraki hafta Çarşı Mahalle, yani bunları işte sıraya koyalım. Yani 10 haftada bir o mahallemize tekrar vatandaşımızın huzuruna çıkacağız. O bir önceki eksiklikleri tek tek hep beraber konuşacağız ve bunları gidermiş olmak kaydıyla vatandaşımızın huzuruna çıkacağız. Kimseye mahcup olmamak için de bu bir otokontrol sağlayacak. Vatandaşla istişare eden kazanıyor siyasette. Aynı Cumhurbaşkanımız gibi. Vatandaşı dinleyen siyasette kazanıyor. Vatandaşımızla, hemşerisiyle istişare eden iyi bir belediyecilik hizmeti veriyor. Bunu da hep beraber zaten biliyoruz. Önümüzdeki dönem inşallah bizler şuna buradan samimiyetle, bu samimi dost meclisinde şunu söylemek isterim. Bizler kadro olarak sadece ve sadece Bozüyük'e hizmet etmek için yola çıkmış insanlarız. Sağ olsun ilçe teşkilatımızla, başkanımızla, diğer kademelerin görevlileriyle, belediye meclisimizle, il genel meclis üyelerimizle inşallah bizler milletvekilimiz çok kıymetli Halil Eldemir'le, işte sizin hemşeriniz Fahrettin abimizle, yani onların da sağ olsun Ankara'da bizlere bir sürü faydası var. İnşallah çok güzel işler yapmak için öyle bir azmimiz var, heyecanımız var, gençliğimiz var, öyle diyelim. İnşallah sizler de bunu takdir ederseniz bizler yola revan olacağız, hizmet kervanına öncülük edeceğiz. Beni burada sabırla dinlediğiniz için bu akşam gecenin bu kıymetli vaktinde bize zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ederim.
Desteklerinize muhtacız, desteklerinize talibiz. İnşallah çalışacak olan, vizyonu olan bir kadro Bozüyük'te belediye yönetiminde olsun. Bozüyük'ün kaybedecek 5 yılı değil 5 saniyesi yok. Çok